Aha merhaba arkadaşlar. Merhaba Liko. Ne güzel bir gün öyle değil mi? Evet. Leli nerede acaba? Gerçekten siz Leli'yi gördünüz mü? Görmediniz mi? Aa, nerede olabilir ki? Gete. Ay, aman! Nereden çıktın sen? Ödümü patlattın? Ha? Ya nasıl oluyormuş Liko? Hep sen mi yapacaksın? Amma da korktun ha. Evet gerçekten çok korktum. Siz de korktunuz mu arkadaşlar? Evet. Aha merhaba arkadaşlar. Merhaba Lili. Ne güzel bütün arkadaşlarımız gelmişler. Hoş gelmişler. acaba? Ben de merak ettim. Hadi ha? kulağımızı çağıralım. Baba. Aa merhaba çocuklar. Hadi kılavuz, biz oyun oynamak istiyoruz. Evet evet hadi. Bugün ne oynayacağız? Söylemem. Aa neden söylemiyorsun kılavuz? Ne yani Hı? bugün oyun oynamayacak mıyız yoksa? Hı -hı. Hayır Hı -hı. oynayacağız. Ama şöyle güzel bir sallayıp çalkalamadan Hayırın ne olduğunu söylemem. Ha? Kılavuzun canı dans etmek istiyor Liko. Ha ha. O zaman önce hep birlikte salla çarka dansımızı yapalım. Harika. Hadi hep birlikte ama. O zaman dansımız <laughs> başlasın. Salla, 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 salla. arkadaşlar. Ben de kendime geldim. Artık oyun oynayabiliriz o zaman. Evet Leli. Ay bugün ne oynayacağız? Çok merak ediyorum. Ay ben de ben de. Peki siz? Siz de ne oynayacağımızı merak ediyor musunuz arkadaşlar? evet. O zaman ekranımız dönmeye başlasın. Yaşasın. <laughs> Aa, işte bugünkü oyunumuz. Hı? Nedir bu kılavuz? Hayvan dostlarımız oyunu. Aa hayvanlarla ilgili bir oyun mu? Evet Leli. Ben hayvanları çok severim. Ben de çok severim. Hem de bütün hayvanları. Yaşasın. Harika. Peki siz arkadaşlar, <laughs> siz de hayvanları seviyor musunuz? <laughs> ne güzel. İşte bugünkü oyunumuzda bu çok sevdiğimiz hayvanlarla ilgili. <laughs> Anlatsana kılavuz. Şimdi her zaman olduğu gibi oyunla bir gideceğiz. Orada her kapıda bir büyük resim, bir de üzerinde çeşitli hayvanların olduğu kartlar olacak. Ayy, çok heyecanlandım. Dur Leli, kılavuzun sözünü kesmedi anlatsın. Ben anlamadım. Hem önümüzde büyük bir resim, hem de üzerinde resimler olan kartlar olacak öyle mi? Evet Liko, büyük resimde bir hayvanın yaşadığı yeri göreceksiniz. Ee. İşte o resimde görünen yere bakacaksınız. Bu çiftlik olabilir, dağ olabilir, su olabilir. Kartlarda da birden çok hayvanın resimleri olacak. Ve, Ve hangi hayvanın orada yaşadığını bilmeye çalışacağız değil mi kılavuz? Yani dağ resmi varsa kurt dağda yaşar ya. Kurt resmi olan kart seçeceğiz öyle mi? <laughs> Harikasınız. İşte oyunumuzu buldunuz. Yaşasın bulduk. Ah, <susurra> 2 1 Kum saati dönüyor. Hadi Liko burada ikiye ayrılalım, hızlı ilerleriz. Tamam Lili, hayvanları dikkatli seç. Merak etme Liko, sen de dikkatli ol. Hmm, bu bir gökyüzü. Demek ki gökyüzünde gördüğümüz, hayvanlardan birini bulmalıyım. Öyle değil mi arkadaşlar? Hı? Evet! Bakalım hangi hayvanlar var? Hadi bana yardım edin! Bu bir miau! Miau diyen hangisidir? Kedi! Evet doğru kedi! Kediler gökyüzünde uçabilirler mi peki? Hayır! Doğru! Kediler gökyüzünde uçamazlar! Peki! Ya bu uzun boyunlu hayvanlarınızı biliyor musunuz? Bir zürafa! Doğru! Uzun boylu hayvanın adı zürafa. Harika gidiyorsun Liko. Sağ ol kuzum. Peki zürafalar havada uçar mı sizce arkadaşlar? Hayır. O zaman zürafa da değil Liko. Ve burada kanatları olan bir hayvan görüyorum. Bir kuş. Kuşlar gökyüzünde uçarlar mı arkadaşlar? Aha işte buldum. Hadi kartı resme yapıştır Liko. Hı? Zaman azalıyor. Tamam kulağım işte yapıştırdım. Ay. Ben buranın adını biliyordum ama. Ay. Arkadaşlar bana yardım edin. Hani böyle çok sıcak olan ve kumlarla kaplı bir yer burası. Adı neydi? Çöl. Çok yaşayın. Evet, burası bir çöl. Bu resimdeki bir çöl. Çöller çok ama çok sıcak olan yerlerdir. Çok sıcak olduğu için çevrede hiç bitki, ağaç yetişmez. Ama şurada bir bitki görüyorum ben. Aa, doğru. Çöllerin bazı yerlerinde sadece bu bol dikenli kaktüs adında bitkiler yetişir. Kaktüs mü? Çok güzel ismi varmış çölün sıcaklığına dayanabilen tek bitki kaktüstü. Hmm. Şimdi bu sıcaktan hangi ya hayvan yaşayabilir, Onu bulalım değil mi Klabos? Evet Lili. <laughs> Hem de biraz çabuk olun. Çünkü kum saat azalıyor. <laughs> Ay tamam tamam hemen bakalım. İşte bu bir. Aa ben biliyorum ama bakalım siz biliyor musunuz? Siz söyleyin bu nedir arkadaşlar? Bu Aha harikasınız. Balıklar da biliyormuş Deli. Evet peki balıklar çölde yaşar mı? Hayır. Doğru balıklar çölde yaşamaz. Balıklar suda yaşarlar. Peki ya bu nedir arkadaşlar? Bir kelebek. Evet harika renkli bir kelebek. Kelebekler çölde yaşar mı? Oo. Hayır. Yaşasınlar Kulabuz. Kelebekler çok narindir. Çöldeki o sıcaklığa dayanamaz ki onlar. Evet doğru. Kelebekler de kırlarda, çiçeklerin olduğu yerde yaşar. O zaman kala kala bir tek bu kocaman hayvan kaldı. Evet gerçekten de kocaman bir hayvan. <laughs> bu hayvanın ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Hayır! Aa bilmiyorlarmış kılavuz. Ee, sen söyle biliyorsan Leli. Bu hayvanın adı nedir? Bu bir deve. Aha doğru. Yapıştır bakalım. <laughs> Çölde develer yaşar. <laughs> Yaşasın bulduk. Liko neredesin? Kutsat yazılıyor. Hemen Liko'yu bulmalıyım. Leli. Liko. <laughs> Ay. Amanın. Aa Liko Arkandan geliyorsun sandım. Ona bakıyordum Neli. Tamam neyse zamanımız kalmadı. Hadi son bölüme gidelim. Tamam hadi. Aa bak Neli, burası buzlar içinde. Çok soğuk bir yer. Kutuplara benziyor. Kutuplara mı? Kutup ne ki? Aa hatırlasana, ha. bir tanesinde ha? Kılıbuz anlatmıştı. Dünya'nın buzlarla kaplı en soğuk yeri. Aa evet anımsadım. Her yer karlar ve buzlarla kaplı demişti. Evet buzdan evler bile var baksana. Çok yaşayın. <laughs> Anlattıklarımı hatırlamanızda çok mutlu oldum. Ama çok az süreniz kaldı. Şimdi bu nedir Liko? <laughs> ördek Leli. Hayır ördek suda gölde yaşar. Peki bu ne Leli? Bu bir inek. Memelerinden bize süt veren bir inek. İnekler buzlarda, kutuplarda yaşar mı? Hayır yaşamaz. Çayırlarda, çimenlerde yaşayabilecekler. Demek yenilik de değil. O zaman son karttaki hayvanımız buzlarda yaşayan bir Hı? hayvan. Bak bakalım neymiş Liko? Aa burada çok garip bir hayvan var. Aa bakayım. Ay çok sevimli bir şey bu. Evet çok sevimli. Ama ben bu hayvanı daha önce hiç görmemiştim. Ben de. Acaba adı ne? Bu hayvanın adı ne kulabuz? Aa kulabuz Hı? nerede? Yok. Ay kum ne bitmek üzere. Siz bu hayvanın adını biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bir penguen. 5 Penguen mi? 4 <laughs> Harika. Süre bitiyor. Yapıştıralım hadi penguen kartını. 3 Kartı çıkaramıyorum buraya yapışmış. Eyvah. 2 Dur ha? yardım edeyim. 1 Oldu işte. <laughs> Çabuk yapıştır. 0 푸짐푸짐 <놀린> 퍼스널